Merhaba arkadaşlar, Counter Strike'da binlerce ses efekti var ama bazı seslerin düşman tarafından duyulmadığını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu videoda oyundaki en önemli ses ipuçlarını tek tek göstereceğim. Kimi zaman bir silah sesi, kimi zaman küçük bir zıplama sesi ama hepsi rakibin kulağına kadar gidiyor olabilir. Hazırsanız başlayalım. Silah ve ekipman sesleri. Yerden bir silah aldığınızda çömelmiyorsanız ya da shift ile yürümüyorsanız bu ses düşman tarafından duyulur. Bu kural bomba, kit ve yere düşmüş eşyalar için de geçerlidir. Ancak takım arkadaşınıza silah ya da bomba attığınızda bu ses çıkarmaz. Tabii eğer hedefi kaçırıp yere düşürmediyseniz. Nişangahlı bir silah kullanıyorsanız ve scope açarsanız bu da ses çıkarır. AWP ve SSG gibi sniperlar ise daha düşük bir ses çıkarır ama yine de duyulabilir. Zeus kullanıcıları buna dikkat etmeli. Silah tam dolduğunda bip sesi çıkarır. Üstelik siz onu elinizde tutmasanız bile bu ses duyulacaktır. FAMAS ya da Glock'un burst moduna geçtiğinizde çıkan çıt sesi de düşman tarafından duyulabilir. Merminiz azaldığında çoğu silah yüksek frekanslı yankı sesi üretir ve bu da dışarıdan duyulabilir. Reload yaparken aslında bir numara var. Quick switch, yani hızlıca silahınızı değiştirirseniz reload sesini kesebilirsiniz. Bu taktikte sahte reload da yapabilirsiniz. Belki düşman sizi reload atıyor sanıp üstünüze gelir ve kolayca vurursunuz. Ancak garip bir durum var. Nova ve Exem shotgunları reload ederken mermi yükleme sesi düşman tarafından duyulmaz. Bu belki de Valve'ın gözden kaçırdığı bir detay olabilir. Ve merak edenler için silah geçişleri ya da inspect animasyonları herhangi bir ses çıkarmaz. Yani skin incelemeye devam edebilirsiniz. El bombaları ve efektleri. Videonun başında molotofun yakılırken duyulduğunu söylemiştik. Bu doğru ama sadece molotof için geçerli. Diğer bombaların pimi çekilirken çıkan sesler düşman tarafından duyulmaz. Ancak bombayı attığınızda çıkan whoosh sesi her zaman duyulur. Duvara çarpan bombalar da farklı sesler çıkarır. Ama dikkat, decoy ve flashbang aynı sesi çıkarıyor. Bunları ayırmak cidden çok zor. Uzun zamandır dönen bir efsane var. El bombası birine vurduğunda sesten anlaşılır. Ama gerçek şu ki neredeyse hiç duyulmuyor. Valve buna bir ses efekti eklerse oyuna yepyeni bir strateji katabilir. Hareket ve zemin sesleri. Bir kutu ya da varile zıpladığınızda hafif bir ses çıkarır. Bu da düşman için duyulabilir. Bir yerden sessizce düşmek mi istiyorsunuz? Çömelin ve tam düşmeden önce ayağa kalkın. Bu şekilde hiç ses çıkarmaz. Merdivenleri sessiz çıkmak istiyorsanız yukarı bakın, sola çevirin, sadece W ve D tuşlarına bir kez basın. Böylece hızlı ve sessizce çıkabilirsiniz. Aşağı inmek için shift ile yürüyün ya da merdivenin yanına düşüp sonra W'ye bir kere basın. Ama koşarsanız ses bombası gibi ses çıkarırsınız. Anubis haritasında sudan sessizce çıkmanın tek yolu var. Shift tuşuna basmak. Yoksa çırpınan bir ördek gibi ses çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi CS2'de her sesin bir anlamı var. Rakibinize pozisyonunuzu fark ettirmemek istiyorsanız bu ipuçlarını aklınızdan çıkarmayın. Eğer sizin de eklemek istediğiniz bir ses taktiği varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıyeten Discord'umuza ve Steam grubumuza açıklama kısmından katılabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.